Arkadaşlar iyi akşamlar. Bu akşamki arabamız 2019 model Ford Courier. USB'den video oynatma ve gizli özelliklerini açtık. Giderken kapıların kilitlenmesi, cam sürelerin kısaltılması, kumandadan iki basmada korna sesi, klima sekmemizi teyp ekranımıza aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buradan işlem yapabiliyoruz.
Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başka duyar. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. Sıra sıra ağaçlar vardır, bu başka duyar. Ben bağırsam buradan sana dağlarda duyar. At desem atma, sat desem satma, başka ağaç bakma sonsuza kadar.
Bu işlemleri yaptırmak isteyenler cep telefonumuzdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi akşamlar dileriz.